Sareciğim, nereye gidiyoruz?
Evet.
Eve. Nereye? Babaya.
İstanbul'a.
Evet. Evet, geri dönüş yolculuğu başlamıştır. Bu bir geri dönüş vlogudur. <laughs> Şoför koltuğunda yine babam tabii ki. Tabii giderken Söğüt'teki Söğüt'teki pazara uğramadan dönemezdik. Pazar, pazar, pazar.
Bana çevirsene anne. Makyajsız olmaz.
Tabii ki makyajsız olmaz. Sarecim dudak paletini sürdüğüne göre artık yola çıkabilirdik ve çıktık. Ve arka koltukta babaannemle Acar ne kadar mutlu olduğunu görüyorsunuz döndüğümüz için. <laughs> Acar ne oldu Acar?
Acar uyuyor mu?
Yo. Evet.
Uyumaz mı? Ama uyumaz gitsin.
Evet, saat şu anda on ikiye beş var. on ikiye beş kala tabii, yani on bir buçuk gibi çıktık. Şu an on ikiye beş var. Bakalım eve kaçta varacağız.
Anne hayır, o iki dakika. Anne o iki dakika fazla göster.
Tamam aman tamam, sakın hak yemesin. Sakın hak yenmesin. Tamam oğlum. Saat iki dakika ileri o. <laughs>
Sekiz dakika var.
Evet, Söğüt'e girmiş bulunmaktayız. Bakalım Söğüt'te neler varmış bugün.
Ne? Bom.
Pazarı gezdiğimize göre.
Ankara bom. Bana çevirir misin? Bir şey göstereyim mi arkadaş?
Göster.
Dur bir dakika.
O ne ya? <laughs> Arkadaşlar Söğüt'ün pazarı. Dış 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 dış.
Ben gösterebilir miyim?
Söğüt'ün.
Oh.
Şey.
Bana tutun. Bana tutun. Düş düş düş. Bir dakika. Düş düş düş.
Sürpriz.
Düş düş düş.
Ya acı.
Düş düş düş.
Göktürk'ü aldık arkadaş.
Ay ne güzel çoraplar bunlar böyle.
Dıkşın dıkşın. Göktürk'ü aldık.
Evet, hadi.
Dıkşın dıkşın dıkşın.
Evet arkadaşlar, pazara girdik çıktık. Pazarda en şok olduğumuz şey fiyatlar. <laughs> Ya inanamıyorum ya. Portakal İstanbul'da on sekiz liradan aşağı asla yok. Yani en fazla bulursan on beş liraya falan buluyorsun, buluyorsun ama burada biz on iki liraya aldık. Elma aynı şekilde on beşten aşağı kesinlikle ben elma bulamıyorum bazen. Burada on liraya aldım. Yani ne bileyim ya, bunun lafını da yapmak istemiyorum şimdi ama gerçekten uygun geldi ya pazar. <laughs> Yani Söğüt'e taşınma fikri aklımdan çıksın diye yalvarıyorum yarım saattir. <laughs> Allah'ım olacak iş değil ya. Bilmiyorum, Söğüt güzel yer aslında ya. Bence yaşanabilir yani. <laughs> Yani. Neyse şimdi Ertuğrul Gazi Türbesi'ne gidiyoruz. Hep beraber. Pazardan çıktık, alışveriş yaptık. Sanki İstanbul'da pazar yokmuş gibi. <laughs> Söğüt'ten elma ile portakal aldık. <laughs> Aynen. Şimdi Ertuğrul Gazi Türbesi'ne gidiyoruz Sare ile. <laughs> Acar, Acar gelmedi. Gelmek istemedi bizimle. Orada <laughs>
He, yalan yalan.
öyle yani.
Anne.
Evet, Ertuğrul Gazi Türbesi'ne geldik. Hadi gel. Acar.
Anne baksana.
Evet. Hoş bulduk.
Ne oluyor?
Hadi gelir misiniz?
Şöyle kart vereyim abla size. Ziyaretten sonra düşünürseniz pozisyon kiralık.
Teşekkürler. Ana olsun diye anneciğim. Girebilirsin.
Bak o. Ünlü kız şey. Anne burada mı? Anne buraya okuyabilir misin?
Hı?
Burayı okuyabilir misin?
Beni kır şey Edebali'yi kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır. Terazisi dirhem şaşmaz. Bana karşı gel, ona karşı gelme. Bana karşı gelirsen üzülür, incinirim. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz. Baksa da görmez olur. Sözümüz Edebali için değil, Senceyiz içindir. Bu dediklerimi vasiyetim say. Ertuğrul Gazi. Wow, helal.
Aa, anne hanımı.
Anne bir daha
Halime Hatun.
Aa, Halime Hatun'un mezarı, evet.
Aa.
Hadi devam edelim.
Oğlu Osman Gazi.
Hı hı, Osman Gazi kabri.
Anne M dedi. M A L de değil değil mi?
Anne burada. Anne burada ne yazıyor?
M A L.
Os- oğlu Osman Gazi'nin kabri.
Oğlu Osman Gazi.
Ya,
Er, Ertuğrul'u er, bak Ertuğrul Gazi saygı ödülü.
sana soran olmadı.
Çocuklar yine çok güzel anlaşıyor.
Sana okumak istedim.
Ben de
Allah Allah.
ama ben duymak istemedim.
Allah Allah.
Ben de seni duymak istemedim.
Anne bunlar, bunlar kim?
Üstlerinde yazar.
E şey anne, hepsine bakalım.
Oğlu Savcı Bey.
Bu nasıl bir isim?
Anne bakayım.
Oğlu Savcı Bey.
Yapacak.
Konur Alp.
Akça.
Turgut Alp.
Onur. Anne, anne bir dakika.
Gündüz Bey.
Anne dur. Anne.
Efendim, efendim. Orhan Gazi.
Anne dur.
Anne.
Saltuk Alp.
Anne.
Samsa Çavuş.
Altı kalp.
Kardeşi Dündar Bey. Efendim. O da Abdurrahman Gazi'ymiş.
Anne bunların çiçekleri ne kadar güzel.
Evet anneciğim, onları yenilerler sürekli.
Anne.
Efendim.
Samsa Çavuş.
Evet.
Bir kardeşi Dündar Bey.
Anne.
Evet, kardeşi Dündar Bey. Devam edelim.
Anne. Anne bak orada da var.
Evet bebeğim.
Anne ona da bakalım, merak ettim.
Bakalım hadi.
Aydoğdu Bey.
Ha. A.
Pazarlı Bey.
Kimmiş? Pazarlı Bey'miş.
Pazarlı.
Bu?
Aydoğdu Bey'miş bu da.
Ha. Anne Sare yazıyor bak.
Hayır, Samsa yazıyor.
Hayır anne bak Sare.
Allah.
Sare bak.
<laughs> Hadi gel.
Sare.
Sare.
Aykut Alp. Anne Aykut var mıydı?
Aykut Alp var. Orada da Hasan Alp var.
Hasan.
Evet. Hadi yürüyelim.
Anne. Ay anne ben.
Burası da Ertuğrul Gazi hediyelik eşya satılan
Anne bana buradan balta almıştı.
dükkanlar. Evet, hatırladım bak.
Anne, anne bak hatta burada.
Bu çok güzeldir.
Evet. Evet, çok güzel.
Bu çok güzel.
Tanıtıyor musunuz?
Anne bu kadar. Anne bu.
Anne.
Acar şok.
Anne bu ne?
<laughs> Mini balta.
Anne bunların yanında bu ne?
Bir dakika ben onu alamayacağım. Alabilir miyim anne onu?
Hayır hayır.
Anne, anne. Bunlar gerçek mi? Anne şunların parlaklığına. Aa, anne şunlara bak.
Evet. Acar'ın şok. Gözlerinden okunuyor.
Onun üzerinde de şey yazıyor. Sare bunlar gerçek değil. Bunlara dokunabilirsin, haberin olsun.
Hayır gerçek acaba? Anne gerçek değil mi bu?
Gerçeğe benziyor. Dedelerini gören çocuklar.
Sare özel güçlerini yok.
Ertuğrul Gazi Camisi.
O zaman gerçekten.
Ya.
Ya. İşte çocuklar da böyle bu kadar güzel anlaşıyorlar. Görüyorsunuz.
Güzelliğine bakar mısınız ya? Ne kadar güzel yapmışlar, ne kadar özenmişler. Evet, içeriden birisi çıktı. <laughs> Ne oldu Acar? Acar küstü arkadaşlar. Acar'ın bugün tribi hiç bitmedi.
Ben Sare'ye vuruyorum, Sare bana vuruyor.
Tam göremiyorum yüzünü. Tamam, tamam dur.
Bir dakika.
Oh. Acar'ın gerçek kurt mu diye sorması.
Sen de Sare. Ama kız için değil bence.
E bakacağım sadece.
Ha bak gel aynaya da bak.
Bak.
Bak. Bak. Gördün mü kendini?
Anne Sare göz...
Doğru.
Anne.
Hadi annen çeksin seni gel.
Bakayım Sare.
Annen çeksin.
Saçlar güzelmiş. Anne saçlar yakıyor Sare.
Tamam hadi.
Bilirsin.
Evet, asker değişimine de şahit olduğumuza göre.
Ben burada Formula bir
<laughs> Şimdi büstlerin olduğu yere gidiyoruz. Büstleri göreceğiz yakından. Stadın içine gireceğiz.
Devlet adamlarını.
Evet. Büstlerin olduğu yerler. Metehan, Atilla,
Göktürk İmparatorluğu.
Göktürk İmparatorluğu.
Bumin Kağan, Hazar Kağan, Bilge Kül Kadir Han,
Büyük Selçuklu Devleti.
Selçuk Bey, wow.
Altın Ordu Devleti.
Selçuklu Devleti, Batuhan,
Babür İmparatorluğu. Anne Fatih Sultan Mehmet.
evet, Babür Şah, Fatih Sultan Mehmet.
Siz, siz yazmasaydınız ben anlamayacaktım zaten onun kim olduğunu.
<laughs> Ya yürü ya.
Allah Allah. Allah Osman Bey, Osmanlı İmparatorluğu.
Ertuğrul Gazi, Osman Bey.
Büyük Timur. Anne, Tim, Temur da Büyük Temur İmparatorluğu.
Evet.
Muhammed Harez Harezmşah.
Alp Tekin. Bakalım. Kutlu Kül Bilge Kağan.
Şu babası da ne?
Bayan Kağan. Allah. Allah.
Bayan Kaan mı?
Akşumlar.
Avar İmparatorluğu'ymuş o. Onu bilmiyorum. Duymadım.
Annesi babası ne?
Panu. Panu.
Nereden?
Pano. Batu Hun İmparatorluğu.
Annesi babası nereden?
Ta kırk sekiz ile iki yüz on altı. Ne kadar eski.
Çok çok onlar şeyden öncesi.
Evet arkadaşlar.
Anne kırk sekiz iki yüz on altı ne? Ne demek istiyorsunuz? Yıl mı?
Evet.
Değil mi?
Evet, yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bilin bakalım arabayı kim kullanıyor. <laughs> Babam arada kaynattı arabayı bana verdi.
Kim var o?
İlla sen kullan dedi. Ben de kullanıyorum işte.
Yani he he tabii efendim.
<laughs> Ne lan, yalan mı söyleyeceğiz?
Söylüyor işte.
Gayet de rahat gidiyoruz işte.
Evet, o, babam dedi geç kızım sen kullan dedi. Ben de kullanayım dedim. Tabii annemler arkada rahat arkadaşlar, uyuyorlar yani yoldan beri. Biz şu an şeye durduk, benzinliğe durduk, mola verdik. Anacığım uyuyor.
E bak dinlemiyorum. Anne bak dinlemez, dinlememezliğe başlayacağım dedikodu yapma hakkında.
<laughs> Allah'ım bu nasıl bir çocuk ya? <laughs> Ne o? Anne ben eticini sevmiyorum ya.
Eticin.
Eticini sevmiyorum ben.
Yiyor mu?
Ben cin sevmiyorum nedense.
Yiyor mu? Yiyor, sevmiyor.
Sevemiyorum. Babamı kaçırdılar galiba. Yakıtı ödeyeceğim diye gitti ama hala gelemedi.
Yatı dedemi baydı.
Olabilir.
Yakıt yerine rehin aldılar orada. Para yerine.
Buldum. Yiyecek şeyler alıyor.
Sen uyandın mı Sare?
Evet.
Çocuk bir de uyanmış.
Rahatsın değil mi? Sıkıntı yok.
Yo, midem bulanıyor.
Aa, neden?
Uyu o zaman uyu.
Ne oldu midene gene?
Bilmiyorum.
Annem bizi Yozgat'a götürüyormuş. O zaman midem bulanmaz.
Gideceksin mi Yozgat'a?
Hı hı.
Gideceksin.
Hı hı.
Şaka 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 yapıyorlar.
Ya.
Ya ya.
Anne.
Efendim?
Dedem şu yoksa şuradaki Starbucks kahveye mi girdi?
Starbucks mu? Yeni mi açılmış o ne? Starbucks?
Ya Aslı kafe işte.
Starbucks.
Anne şuna bak.
Starbucks olabilir. Ama Starbucks asla olamaz Hacer.
Azıcık azıcık dağılmışız.
Taktık ya.
Azıcık mı?
Evet annem. Çok ne kadar uyudum ki boynum ağrımış.
Azıcık. Anne azıcık olmadığını biliyorum ama ne kadar olduğunu bilmiyorum. Azıcık değildi.
Ne kadar da?
Gadasını aldım.
Anne.
Baya baya uyudunuz yani. Arkadan sesler geliyordu bir ara.
Horluyor muyduk?
Anne.
<laughs> Acar'ın kafası şöyle bir ara düşmüş.
Ben onu geri yaslıyorum, o ileri alıyor kendini.
Sonra babama dedim. Babam düzeltti.
Aa.
Ha, geriye doğru attı. Orada da uyandı zaten. Dayı niye böyle bir şey yaptın? Camımız temizdi zaten ya.
Çek.
Şimdi çek. Evet. Ha, iyi tamam, temiz oldu neyse. Bunu gören babam şok. <laughs> Sabah adam temizleyeceğim diye uğraşıyordu.
İki saat.
<laughs>
Anne adam bir dakikada yıkadı.
Hah geliyor.
Anne.
Geliyor.
Anne dedem de etrafa bakıyor. Kaçabileceğim bir tane böyle etrafa bakayım da belki kaçabilirim bir yerde.
Evet, cebini kontrol ediyor. Geldi, gitti.
Anne.
Tamam mı? Gidebilir miyiz artık?
Deney mi yapacaksın sen?
Tamam.
Bu zaten sürpriz.
Hadi yola çıkıyoruz o zaman.